Dedim. Şimdi gördüm. Şu anda ekranım görünüyor zaten değil mi? Her şeyi görüyorsunuz. Şuradan demo şey, şeyimi göremiyor musunuz? Neydi onun adı? Ekranımı görmüyor musunuz? Açmıyorum orayı, tamam. Tamam. Ee, O B S'ye oradan geçmeme gerek yok. Zaten buradan açar, buradan devam ederim ya. Sıkıntı olmaz. Şu anda sesinde sıkıntı var mı? Seste sıkıntı yok değil mi? Sesim şeyden geliyor. Tabii. Tabii. Arkadaşlar şimdi çürük demosu yapacağız. Şöyle çürüğün genel konuların hepsinden derlenmiş bir ders görmüş olacağız birazdan. Ee, burada herhangi bir sorunuz olursa e, bunları sonrasında sosyal medya üzerinden cevaplayabiliriz arkadaşlar. Çünkü yayın sırasında sorularınızı göremeyeceğim. Ee, öncelikle biliyorsunuz modifiye K S yordam diye meşhur bir diyagramımız var. Bu diyagramda dört tane biliyorsunuz meşhur bizim e, çürüğe sebep olan etkenimiz var. Bunlar mikroorganizmalar, diş, süre ve karbonhidratlar oluyor. Bunlar bir araya gelince biz hepsine ne diyoruz? Çürük ismini veriyoruz ve burada iki tane etkenimiz daha var. Birisi birincil, birisi de ikincil faktörlerimiz. Bu tamam, yeterli mi bu? Yok, kullanmadım, yok. Yok. Ka- kalemde sıkıntı yok. Ben, ben denedim de. Kalemde sıkıntı yok gibi. Biliyorum, evet. Hı? Tamam. Tamam. Aynı şekilde başlayacağım. Tamam. Ee, işlemi bitirirken de yayını e, durdur, kaydı durdur diyeceğim değil mi? Bu şekilde olacak en sonda. Ders bitince.
Tamam, anladım. Sağ olun. Bir şey olursa Telegram'dan haberleşiriz. Sağ olun. Teşekkürler. İyi. Tamam. Tamam.